Efendim Hazreti Ali'nin bir duası var. Ee, son derece güzel bir dua. Hazreti Ali Kabe'nin örtüsüne yapışmış olan birinin şöyle dua ettiğini duydu. Hazreti Ali. Hazreti Ali'nin bu duadan sonra bir sözü var ama çok önemli. Diyor ki Kabe'nin önündeydim diyor. Örtüsüne, sitarına yapışmış biri şöyle dua etti. Ey her kulunun yalvarmasını tek tek duyan, bak. Çok önemli. Diyorsun ya Allah beni duyuyor mu? Allah seni duyuyor. Allah bıldırcını duyuyor mu? Allah bıldırcını da duyuyor. Allah yerin altındaki solucanı duyuyor mu? Evet, Allah duyuyor. O Allah'tır çünkü. Allah'ı insani ölçülek, ölçeklerle tartma. Allah'tır o. Her kulunun yalvarmasını tek tek duyan, birini işitirken ötekisinden gafil olmayan, yani habersiz olmayan Allah. Ey kullarının sıkıntıları karşısında şaşırmayan, ey ısrarla isteyenlerin isteklerinden bunalmayan, yani dua eden öyle bir dua ediyor ki ama duanın hakkını veriyor. Bana affının soğukluğunu, serinliğini tattır, ateşimi söndür, beni affettiğini söyleyerek. Günah korkusuyla savruluyorum, yanıyorum geceleri, uyuyamıyorum. Beni affettiğini söyle ki ben rahat edeyim. Mağfiretinin, mağfiretinin, bağışının tatlılığını nasip et bana. Ne güzel bir dua. Sen yürekten böyle dua edersen Allah mutlaka mucib olacaktır. Senin duanı kabul edecektir. Hazreti Ali'nin duanın sonunda diyor ki vallahi, vallahi Allah'a yemin ederim ki bu duayı söyleyenin yerler ve gökler dolusu günahı olsa Yüce Allah onu bağışlar. İmam böyle diyor, Ali böyle diyor, kerremallahu veçhe. Onun için ben hep diyorum acizane bütün programlarımda, bütün hayatım boyuncaki bütün programlarımda sürekli affa, sürekli tövbeye, sürekli umutlu olmaya, umutsuzluğu silmeye, Allah Allah'a yalvarmaya, Allah'la sohbet eder gibi dua etmeye, yapabildiğini yapmaya hep çağırdım sizi. Sebep neydi? Çünkü Allah kulunu affetmek istiyor. Hadiste ne diyor? Kul bana bir karış yanaşırsa diyor, bir karış ben ona şu kadar uz- uzun diyor, ona ulaşırım diyor. Yani bir, bir, bir metre kadar, bir kol uzak, uzaklığı kadar ona yaklaşırım diyor. Kulum bana hızlı yürürse, kul bana hızlı yürürse ben o kuluma doğru koşarım diyor. Bu nedenle de hiç onu yitirtmeyeceğiz inşallah. Biz imanımız, samimiyetimiz eğer ihlasımız beraber olursa inşallah Mevlam bizi affedecektir. Gelin Besmele ile ilgili birkaç kelime söyleyeyim. Bismillahirrahmanirrahim. Bu ayettir. Kur'an'dan bir ayet. Her surenin başında da sureyi birbirinden ayıran bir ayıraçtır. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Her işinizi ama